Tufan Bey'den önceki Tatar Türkiye'nin oradaki valisi gibi davrandı. Fakat o kadar problem yaratıcı ve hiçbir çözüm üretmeyici bir davranıştı ki bu. Buradan oraya giden Türkiye'liler bile Tufan Bey'e oy verdiler. Şimdi bir de bu kolonizasyon hikayesi var. Çünkü Türkiye'nin politikalarını destekleyecek bir Türkiye'liler grubu var orada. Fakat onlar bile oy vermediler Tatar'a.
Dolayısıyla benim anladığım, siz Kıbrıs'ın geleceğinden bir nebze de olsa ümit varsınız.
Evet, evet. Çünkü her ne kadar federasyon meselesi Türkiye tarafından ve milliyetçiler tarafından korkulu, zehirli bir sözcük olarak, terim olarak düşünülüyorsa da yeni Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman ustaca ve sertlik yapmadan uluslararası tanımaya yol açabilecek bir düzen kurmaya çalışıyor. Nitekim bu CHP ile, şimdi CHP derken söylemeyi ihmal ettim galiba. CHP hani Sosyalist Enternasyonel'de ya, orada CHP'nin desteğini istiyorlar.
Evet.
Çünkü Türkiye AB'de değil, Avrupa Birliği'nde değil. Bu heyet diyor ki burada ada üstündeki haklarımızı kaybediyoruz, refahımızı kaybediyoruz. Uluslararası kimliğimizin olması durumunda erişebileceğimiz her şeyi kaybediyoruz. Gençlerin göçünü engelleyemiyoruz.